Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nın her ay düzenlemiş olduğu Şiir ve Mekan programına hoş geldiniz. İyi seyirler.
Aşık Veysel Şatıroğlu, 1894 yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya geldi. Şatıroğlu'ndan önceki soyadı Ulu'dur. Annesi Gülizar, babası Karaca lakaplı Ahmet adında bir çiftçiydi. Veysel'in iki kız kardeşi yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak yaşamlarını yitirdi. Ardından Veysel de 7 yaşında aynı hastalıktan dolayı iki gözünü de kaybetti.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Kendi anlatımına göre babasının Aşık Veysel'e oyalanması için aldığı bağlamayla önce başka ozanların türkülerini çalmaya başladı.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
1930 yılında Sivas Maarif Müdürü olarak görev yapan Ahmet Kutsi Tecer ile Kutsi Bey tarafından düzenlenen bir şairler gecesinde tanıştı.
Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum.
Kutsi Bey tarafından verilen destek ile birçok ili dolaşmaya başladı.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Aşık geleneğinin son büyük temsilcilerinden olan Aşık Veysel, bir dönem yurdu dolaşarak köy enstitülerinde saz hocalığı yaptı.
Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım.
1965 yılında özel kanunla maaş bağlandı. Aşık Veysel'in çocuklarından öğretmen olan Bahri Şatıroğlu, babasının yaşamını gün gün deftere almış ve pek çok çalışmaya kaynak kişi olarak katılmıştır.
Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım.
Ayrıca babasının saz ve söz geleneğini sürdürmektedir. Eserlerinde Türkçesi yalındır.
Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım.
Dili ustalıkla kullanır. Yaşama sevinciyle hüzün, iyimserlikle umutsuzluk şiirlerinde iç içedir.
Her türlü istediğimi yar topraktan aldım.
Doğa, toplumsal olaylar, din ve siyasete ince eleştiriler yönelttiği şiirleri de vardır.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Şiirleri Deyişler, Sazından Sezler, Dostlar Beni Hatırlasın isimli kitaplarında toplandı.
Koyun verdi kuzuyu, verdi süt verdi, verdi süt verdi.
1973 yılında akciğer kanseri sonucunda öldü. Ölümünden sonra bütün şiirleri adıyla eserleri tekrar yayınlandı. Ziya Gökalp. 23 Mart 1876 yılında dünyaya gelen Gökalp, Çermik doğumludur. Yazar, şair ve siyasetçi olarak tanınmaktadır. Ziya Gökalp birçok önemli eser vererek Türk edebiyatına damga vurmayı kolayca başarmıştır. Bunun yanında birçok genci eğiterek Türk edebiyatında çok başarılı insanlar çıkmasına da yardımcı olmuştur. Yaşamı boyunca çok çeşitli eserler verdiği görülmektedir. Ortaya koyduğu eserleriyle popüler bir isim olmayı başarmıştır. Hayatının bir kısmı ise zorluklar ile geçmiştir. Çünkü 1895 yılında istemeyerek İstanbul'a gitmiştir. Bu gidişi birçok sorunu beraberinde getirmiştir.
Baytar Mektebi'ne kayıt yaptırdıktan sonra Jön Türklerden etkilenmiştir. Çok sayıda önemli eserler verdikten sonra 1924 tarihinde hayata gözlerini kapatmıştır. Ziya Gökalp'in en çok bilinen eseri Türkçülüğün Esasları adlı eseridir. 1923 tarihinde yayınlanan bu eser ilk olarak Osmanlı alfabesiyle ortaya çıkmıştır. Metin Altıok 14 Mart 1941 tarihinde İzmir Bergama'da dünyaya geldi. Çocukluğu İzmir Karşıyaka'da geçen Metin Altıok, Karşıyaka Lisesi'nden mezun olduktan sonra ve Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Felsefe bölümünü bitirdi. Bingöl Lisesi'nde felsefe grubu öğretmenliği yapan Metin Altıok, daha sonra Bingöl'ün Genç ilçesinde Karaman Lisesi'nde felsefe öğretmenliğinde bulundu. Metin Altıok, 2 Temmuz Sivas Madımak olaylarından ağır yaralı olarak kurtuldu. Ancak komadan çıkamadı ve 9 Temmuz 1993'te 52 yaşındayken Ankara'da yaşama veda etti. Onno Tunç tarafından bestelenen Kavaklar adlı eserini Sezen Aksu yorumladı. Altıok'un vefatının ardından Sezen Aksu bu eseri Metin Altıok'a adadı.
Dost, dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne fayda buldum. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Adem'den bu deme neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve bitirdi. Her gün beni tepesine götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım kazmayla, belinen. Yüzün yırttım tırnağıyla, elinen. Yine beni karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de götürdü.
Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılırsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Bir dileğin varsa iste Allah'tan. Almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan. Benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat istersen açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta. Benim sadık yarim kara topraktır. Bütün kusurumu toprak gizliyor. Meltem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış yollarım gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Her kim olursa bu sıra mazhar, dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır.
Çoban kaval çaldı. Sordu bülbüle. Sürülerin hani? Ovan nerede? Bülbül sordu. Boynu bükük bir güle. Şarkılarım hani? Yavrum nerede? Ağla çoban, ağla. Ovan kalmadı. Gözyaşı dök bülbül. Yuvan kalmadı. Çoban dedi. Ülkeler hep gitse de kopmaz bende Anadolu ülkesi. Bülbül dedi. Düşman haset etse de İstanbul'da çakıyacak Türk sesi. Çalış çoban, kurtar öz yurdunu. Şairlerden topla bülbül bir ordu. Çoban dedi, Edirne'den ta Van'a, Erzurum'a kadar benim mülklerim. Bülbül dedi, İzmir, Maraş, Adana, İskenderun, Kerkük, en saf Türklerim. Sarıl çoban, sarıl, mülkü bırakma. Ya elinde bülbül, türkü bırakma. Çoban dedi, Sürülerim hep kaçsa, benim sürüm var, kaçmaz. Adı Türk ili. Bülbül dedi, şarkı ölsün, yok tasa, Türklerin yaşar, söyler halk dili. Yalvar çoban, yalvar, ilin kurtulsun. Dile haksan bülbül, dilin kurtulsun.
Bu halkın başında bir kahraman var. Şan onundur ama millete yarar. Haklıdır bu şandan korksa düşmanlar. Dostlardan da varmış tiksinen. Niçin? Arttıkça bu dahi Türk'ün şöhreti, dağılan milletin artı vahdeti, sulta da faydalı böyle kuvveti. Yıpratmak daha harp bitmeden niçin? Toplandı Lozan'da dostlar, düşmanlar, Lady Gore saçıyor yine bühtanlar. Lazımdan mütehit olmak bu anlar, ayrılanlar varmış süreden niçin? Millet fedaidir kahramanına, kim taş atabilir onun şanına? Dil uzatma sakın Türk aslanına, anlatayım sana bilmezsen niçin? O milli dehanın tam kemalidir. Türk'ün hem celali hem cemalidir. Mefküre görünmez o timsalidir. Mefküreye çattın, söyle niçin? Uyanık bulunun ey Türk gençleri. İrtica sevmez bu tür rehberi. Susturun mantıkla kin güdenleri. Borcumuz savaşmak ebeden niçin?
Durmadan Saçlarım terliyor, inildiyor ardımdan. Girdiğim çıktığım kapılar. Trenim gecikmeli, yüreğim bungun. Bir bir uzaklaşıyor sevdiğim insanlar. Ne zaman bir dosta gitsem evde yoklar. Dolanıp duruyorum ortalıkta. Kedim hımbıl, yaprak döküyor çiçeğim. Rakım bir türlü beyazlaşmıyor. Anahtarım güç dönüyor kilidinde. Nemli aldığım sigaralar, ne zaman bir dosta gitsem evde yoklar. Kimi zaman çocuğum, bir müzik kutusu başucumda ve ayımın gözleri saydam. Kimi zaman gardayım. Yanımda bavulum, yılgın ve ihtiyar. Ne zaman bir dosta gitsem evde yoklar. Bekliyorum bir kapının önünde, cebimde yazılmamış bir mektupla. Bana karşı ben vardım. Çaldığım kapıların ardında ben açtım, ben girdim, selamlaştık ilk defa.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum, kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz gece. 49 yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlayan gahi güle, yetişmek için menzile, gidiyorum gündüz gece.
Bütün gece bir saat tıkır tıkır işledi. Düşündüm bütün gece. Kurulmuş bir saat gibi. Elimde seçkin bir sözcük demetiyle düşündüm gelip arasam seni.
Bütün gece bir saat tıkır tıkır işledi. Vakti anlamak güçtü ama kulağımdaydı sesi. Bir saat suyun dibinde kıvrımlar çizen yelkovanı akrebi. Duydum çaldı gecenin bir yerinde. Düş müydü, gerçek miydi? Vakti anlamak güçtü ama kulağımdaydı sesi. Geldim mi sana yoksa gelmedim mi? Ne zaman kapatsam gözlerimi, hep o saat dibinde suyun ve ben yanında bir gemi leşi. Belki hiç yaşamadım senin öznel tarihini. Geldim mi sana yoksa gelmedim mi? Sen sırtına giymedin çiğ tanelerini. Avucuma düşmedi yılın ilk cemresi. Seni hiç görmedim, sana gelmedim. İkiye ayrılmaktık biz o tarihi. Neden durmuyor öyleyse dipteki saat? Sen sırtına giymedin çiğ tanelerini. Anılardır bir batığın koruyan gövdesini. Acı verseler bile. O saat, o çarpık saat duyuracak sesini. Düşümde, gerçeğimde. Sevgiyle kuruyarak kendi kendini. Anılardır koruyan gövdesini.
Çocuktum, ufacıktım, top oynadım, acıktım. Buldum yerde bir erik, kaptı bir ata geyik. Geyik kaçtı ormana, bindim bir ak doğana. Doğan yolu şaşırdı, Kaf Dağı'ndan ışırdı. Attı beni bir göle, gölden çıktım bir çöle. Çölde buldum izini, koştum, tuttum dizini. Geyik beni görünce düştü büyük sevince. Verdi bana bir elma, dedi dinlenme, durma. Dağdan yürü, kırdan git, altın köşke çabuk yet. Seni bekler ezeli, orada dünya güzeli. 1000 yıllık çile durdu, bunu dedi kayboldu. Yedim sırlı elmayı, gördüm gizli dünyayı.
Gündüz oldu, geceler, aksakallı cüceler. Korkunç devler hortladı, cinler cirit oynadı. Kesik başlar yürüdü, saçlarını sürürdü. Bir de baktım melekler, başlarında çiçekler. Devlere el bağlıyor, gizli gizli ağlıyor. Kılıcımı çıkardım, perileri kurtardım. Kurtardım periler, adım adım geriler. Kanadını açardı, selam verir, kaçardı.
Güzel anılar biriktirdim senden. Dudağıma solgun gülücükler getiren, özenle sakladım belleğimde. Bir yığın oldu daha şimdiden. Nasıl olsa bir sonu olacaktı bu aşkın. Bir gün apansız gerçekleşiveren. Bir terazinin durgun pirinç kefesine pat diye inince kara kiloluk, nasıl kalkar havaya birdenbire? Boşa kalan zavallı kefe. Nasıl titreşir terazi uzun süre? Denge sağlanıncaya kadar başka şeylerle. Anılarla bozdum o dengeyi ben önce. İkimiz için de yaptım bunu. Yaşadığımız günlerden biriktirdim sessizce. Bir kefede sana hiç sezdirmeden. Koyabilirsin kara kiloyu artık. Bak, terazi nasıl kolay gelecek dengeye. Mutluydum yine de ben kendimce. Sen girdilerin, çıktıların benim. Doğrusu uygundu birbirine. Yan yana gelince bir resmi tamamlayan. Vazgeçilmezdi ellerin sonra. Yangınından yorgan döşek kaçıran. Ama insan sonludur aşkta. Kovalar sonu kendi kendinin. Bana bir uçurum gerek şimdilerde. Yeterince dik ve derin bir çavlan istiyorum çünkü.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nın her ay düzenlemiş olduğu Şiir ve Mekan programında bu ay Şiir Parkı'yla karşınızdaydık. Teşekkür ederiz. Sanatla kalın, bizle kalın.